Yukarıki malzeme.
Mahallemiz bin dokuz yüz doksan iki yılında Güzelhisar Mahallesi'nden ayrılmış yirmi yirmi iki senelik bir geçmişi olan yeni mahallelerimizden birisi Efeler ilçemizin, e, bünyesinde.
Bir de yukarı çıktığında o en üstte kapı var ya. Beş kapı yok. Kapının kenarını yapmadı. Böyle kaldı o.
Dolayısıyla yıllardan beri rahmetli eski muhtarımın da bu konuda çok çalışmaları oldu.
Değişti. Kaplama yaparsan dokuz yere bırak.
Mahallemizin bugün itibariyle mevcut nüfusu on sekiz binlerde ve imara açık, imara açık, e, yapılacak olan boş arazilerimizin de çoğu yoğunluğu göz önüne alınacak olursa, yani bu sayı yakın gelecekte belki otuz binlere bile dayanacaktır.
Oraya bir tuğlayla öreceğiz herhalde. Yerini güzel kapatacağım. Çok kötü olmuş. İnsanını bırakın oraya iki hasta oturursa laflarını yaparsa.
Yani sürekli her ay iki yüz iki yüz elli kişi bir giriş var. Ve dolayısıyla en yakın sağlık ocağımız bizim dört nolu sağlık ocağımız.
Ben şunun yanına gidiyorum. Yapacağım bir şey var mı?
Ve bu da mahallemizi Tabakhane Deresi ile ayrılan bir mahalle.
Yok.
En azından üç dört kilometrelik bir mesafe. Mahallemizde yaşlılar var, çocuklu kardeşlerimiz var. İnanın çok güç durumda bu hizmete almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla mahalle sakinlerimizin benim üç yıllık bu muhtarlık döneminde olmazsa olmazlarımızdan birisi de bu sağlık merkezimizin mahallemizde hizmet vermesiydi. Kardeşlerimizin bu taleplerine gerçekten ihtiyaç olduğu için değerlendirdik.
Tamam yani
Ama maalesef, maalesef acı ama gerçek, mahallemde bu hizmete verebilecek olan mahallemizin öz sermayesi, öz kaynağı bir mahalle konağımız.
Yazmaya gerek yok. O yapılan birisi zaten önemli boyu.
Öbür taraftan beş yüz on bir sokaktaki bir Güldem Rehabilitasyon Merkezimiz olmasına rağmen bilemiyorum, bilemiyorum.
Birisi şey. Malzemeyi alacağız.
Yani bu binaların, bu binaların tü-, bu binaların tüzel kişiliğinde bulunduğu kurumlardan ben bu desteği alamadım, desteği alamadım. Bu sağlık müdürlüğünün işidir. Kendileri yapsınlar, etsinler, aile hekimlerine getirsinler gibi söylemlerle, e, cevaplar aldık bugüne kadar. Netice itibariyle bütün bu talepler karşısında Allah razı olsun diyeceğim ben. Mimar Sinan Camii ve Külliyesi Dernek Başkanımız Recep Balı abimizle yaptığımız uzun istişareler neticesinde dernek yönetimine de bu talebimize kabul ettirdi. Ve sağ olsunlar bugün bir iki yüz elli metrekarelik bir alanı bu işin, e, tahsis edilmesi için dernek kararı bile çıkmış durumda. Şu anda, şu anda, e, Halk Sağlığı Müdürlüğümüzle de bir, e, gayri resmi şekilde görüşmelerimiz devam ediliyor. Halk Sağlığı Müdürlüğü de bizim vereceğimiz bu üç bin iki yüz elli altı imzalı dilekçemizi, e, kayda alacaklarını ciddi anlamda söylediler. Ben bu işi yüzde yüz oldu gözüyle bakıyorum. Mahallemize bugünden daha hayırlı olsun diyorum. İnşallah bu güzel hizmetimizi bu dernek yönetimi tarafından da gösterdikleri erdemlilikle kavuşmuş olacağız.
Mahallede aile sağlık merkezi olmadığı için hı hı. burası da külliye olması hasebiyle sağlık merkezini buraya alarak e, külliyenin bir bölümünde sağlık merkezi olarak tamamlamak amacındayız. Ayrıca sağlıkla ilgili bir de kütüphane olacak burada. O konuda da bir çalışmamız devam etmektedir. İnşallah Sağlık Müdürlüğü'yle bu konuda gerekli çalışmalar yapılır, biter.